Cars and try more lessons.
Hadi vitesimizi yapmaya başlayalım.
Resetlemek için böyle bir şey kullanacağız. Resetlemek için de şunu yapıyoruz. Kartımızın üstünde böyle gösterebilirsem GND ve reset butonlarımız var. GND ve reset butonuna bunu koyup şöyle tıkladığımızda otomatikman bootloader moduna geçecek. Ama burada şöyle bir hata yapabilirsiniz. Bakın bastım. Ekranımda da görüyorsunuz şimdi normale geçti. Normale geçtikten sonra bir tanesine koydunuz. Öbürüne sadece tıklamanız gerekiyor. Reset'e bir defa tıkladığımda yenileniyor ama bootloader moduna geçmiyor. Genelde yapılan bir hatayı gördüm internette. Böyle tek tıklıyormuş gibi anlatıyorlar. Genelde bu hatayla karşılaşabilirsiniz. Tek tık yaptığınızda bootloader moduna geçmeyebilir. Bootloader moduna geçmesi için herhangi birine bağladığınızda öbürüne bir önceki videoda yaptığımız gibi reset butonuna iki kere tıkladığımız gibi hızlı şekilde iki kere tıklıyorum. Tık tık yaptıktan sonra hemen bootloader moduna gördüğünüz gibi geçiyor. Bootloader modundayken de zaten biz gerekli kodlarımızı yükleyeceğiz. Yine şimdi tekrardan yapayım. Normal moda geçti. İki kere tıkladım. Bootloader'a geçti. COM3'te upload diyorum. Yükleme işlemimiz başarıyla bitti. Tekrardan eski konumuna geldi. Yüklemesi bu şekilde. Bundan sonra geçeceğiz artık parçalarımızı birleştirmeye.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bağlantılarımızı yaptıktan sonra şöyle sağlam olsun diye ben iyice yapıştırdım buraya. Yapıştırdıktan sonra artık şuradaki yaylarını ekleyeceğiz. Böyle kullandığımızda burada otomatikman kalıyor. Yay eklediğimizde geri eski haline döner pozisyona gelecek. Yaylar içinde şöyle birkaç tane farklı yay buldum. Evimde vardı. Genelde kalemlerin içinden çıkarttım. Şu da benim 3 boyutlu yazıcımda bulunan tabla kalibrasyon yayı. Normalde benim istediğim boyut işte 10 mm çaplı 25 mm uzunluklu bir yay. Şu yay bunun için <clears throat> çok uygun. Tamamen buraya olabilir şekilde ama bu yayın sertliği çok fazla olduğu için içeriye girmiyor ve buradaki metali hareket ettirmiyor. Onun için bunları kullanmıyorum. Şöyle de 10 milimden daha küçük yaylar buldum. Bu yayları kullanacağım. Bu yaylardan da ikişer tane buldum şöyle. İç içe yerleştiriyorum. Şu şekilde. İç içe yerleştirdikten sonra şuradaki gerekli yerlere bunları şöyle getirip bastırarak oturtmuş oluyorum. Şu şekilde bir tanesi. Şunu da diğer tarafına şöyle yapıyorum. Şöyle hafif çapraz yapıyorum. Hafif yukarı çıkartıyorum şöyle yukarıdan köşeden destek alsın diye. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın şimdi daha eski yerine döner pozisyona geliyor. Çok da iyi oluyor. Bundan sonra artık üstünü kapatacağım. Üstünü kapattıktan sonra bilgisayarımıza takıp oyun oynama aşamasına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bağlantılar bittikten sonra artık geliyorum. USB ile bilgisayarıma bağlıyorum. Ben onu bir yere de şöyle sabitledim. Sabitledikten sonra yine bir önceki videoda olduğu gibi ben tekrardan yükleyeyim diyorum. Belki diğer videoda izlememiş olanlar olabilir. Wheelconfig programını yüklüyorum. Yine masa üstüne yüklüyorum. Yükledikten sonra benim ekranım açılıyor. Arduino Leonardo COM7'ye bağlı. Advanced Settings diyorum. Burada geleceğim. Buradaki butonlarımı ayarlayacağım. Onun için üst tarafta buton 1, buton 2. Buradan hangi butona istiyorsanız o butonları kullanabilirsiniz. Önemli değil. Buton 1 diyorum. Ben 4 ve 7 dijital pinlerine bağlamıştım. Bu D dijital demek burada. A'larda analog pinlere bağlamak istiyorsanız. Bizim zaten A0, A1 ve A2'miz bağlı zaten bizim pedallarımızda. D4 diyorum. D4'ü bağladım. Bir de D7'yi bağlıyorum. Bağladıktan sonra OK diyorum. Bakalım butonları doğru bağlamış mıyız? Çekiyorum. 2 yanıyor butonu. İtiyorum. 1 yanıyor. 2, 1, 2, 1. Herhangi bir sıkıntı yok. Artık bundan sonraki aşamada gelin bir Dirt Rally oyununda bu vitesimizi test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzda bir test etmeye geçelim. Test etmeden önce yine ayarlarını bir yapalım beraber. Options'tan diğer bölümdeki gibi aynı ayarlara geliyorum. Buraya geldiğimde ben iki tane farklı, bir Leonardo bir Pro Micro kullandığım için ama ikisi de Leonardo tabanlı. O yüzden isimlerini aynı şekilde görüyor ama iki tane kartım yukarıda oluşmuş oluyor. Şimdi ilk kartım benim büyük ihtimalle pedallarımın olduğu kart. Onu deneyeceğim. Pedal olmazsa bunu vites olarak ayarlayacağım. Geliyorum. Gaza verdim. Evet, bu benim Pedallarımın Leonardo'suymuş. Freni ayarladım ve debriyajı da ayarladım. Bunu ayarladıktan sonra kaydediyorum ve ikinci Leonardo'mu da geliyorum. Bunu da vites olarak ayarlayacağım. İleri geri vites. Up'ı şöyle geriye doğru, down'u da ileriye doğru itiyorum ve ayarlarımı tamamlamış oluyorum. Son olarak yine buradan manual sequential ve alt taraftan seçeneği de 10 olarak seçiyorum. Daha sonra geldim geriye ve artık yarışa hazır diyebilirim. Öncelikle şu vitesimizi bir deneyelim. Evet, vitesimiz geçiyor. Normalde burada aslında debriyaj olmadan da vitesimizi atabiliyoruz. Oyunun o ayarlama özelliğini bulamadım. Vitese basmadan da kendini geçiriyor. Ama biz yine sanki debriyajımız varmış gibi oyunu kullanacağız ve frenimizi de kontrol edelim. Evet, fren ışıklarımız da yanıyor.
How's the car feeling? If this driving style isn't quite right for you, you can change it in the options menu.
Şimdi şöyle aldım. Yavaştan başlayalım. Vitesimizi, pedallarımızı buradan kullanacağım. Klavyeden de sağ sol yön tuşlarıyla hareket vereceğim.
Okay, are you ready to move on? Got some lessons if you want to give it a try. Open the Dirt Academy Hub to get started. Don't forget, whenever you want to practice your driving technique, you can run through some lessons from the Dirt Academy Hub.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda çok beklediğiniz o direksiyon setine artık geçiş yapacağız. Orada çok güzel şeyler yapacağız sizinle birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
It looks like you're really getting the hang of this now.
Şimdilik hoşça kalın.
When you're ready to move on, just exit through the Dirt Academy Hub.